Herkese selamlar. Bloodborne tam çözümüne hoş geldiniz. Bugün Yasak Ormanı keşfetmeye devam ediyoruz. Her zamanki gibi videoyu beğenir ve yorumda bulunursanız çok sevinirim. Böylece kanalımın ve video içeriklerimin ön plana çıkmasını kolaylıkla sağlamış olursunuz. O zaman gidelim şu Yasak Orman'a ya. Yasak Orman'ın asıl kallavi bölümlerinin başladığı yerdeyiz. Keşfetmemiz gereken daha çok fazla şey var. Çok fazla yer var. Çok eğlenceli anılar biriktireceğinize eminim. Yasak Orman gerçekten Bloodborne'un en tuhaf bölgelerinden biri. Şimdi mekana geldik. kırk beş bin ruh var. Bu kırk beş bin ruhu ben avcıların rüya, avcının rüyasında <laughs> harcamayı unuttuğum için geri dönüyoruz. <laughs> kırk beş bin ruhla devam edilmez. Neden? Çünkü kaybedersek üzüleceğimiz bir miktar bu. Bakalım. Oh, yoğun kan bulduk. Mis. Silah upgrade'ini yapabiliyor muyuz? Ona da bakalım hemen. Yapamıyoruz diye biliyorum ben. Çünkü artık kan kayası gerekiyor. Kan taşı gerekiyor. Tamam. Şimdi.
Welcome. What?
Hoş bulduk.
Very well.
Seviyelerimizi verelim. yirmi beş. Bu noktadan sonra arkadaşlar kuvvet ve yeteneğe abanmaya devam edeceğiz. İlk olarak kuvvete abanacağım ben. Sonrasında elimde satılacak edilecek bazı şeyler var. Onları da satayım. Şimdi buradan satacağım bir şey yok ama mesela testere mızrağını sat. Tontirus'u sat. Bunları al alabiliyorsunuz zaten yine. Alev püskürten sat. Meşale, kalkan, avcı sat gitsin. Asıl şu para ediyor bak, bunları boşuna tutmadık. Tamam. Artık şu Ludwig'in kutsal kılıcını bir alalım. Temiz. Çıkalım yukarı. Silahımızı yükseltmeye başlayalım. Artı dört yaptık. Zaten orman boyu dolaşarak onu yükseltebileceğiz. Daha sonrasında buraya da geliyor zaten. Şu anlık kan taşı parçası var da ikiz kan taşı parçası da buraya gelecek. Sezgiyle satın alabileceksiniz arkadaşlar. Hemen şuraya kutsal kılıcı alalım. Bu kılıcın en tatlı özelliği normal bir straight swordken L bire bastığınızda maşallaha dönüşüyor.
Bakar mısınız şuna? Ama şöyle söyleyeyim. Birazcık stamina yatırımını yapması gerekecek karakterimizin bunun için. Çünkü en azından bir dört tane savurma yapabilmemiz lazım. Şimdi bir, iki, üçte stamina neredeyse tamamen tükeniyor. Bizim bunu dört taneye kadar getirebilmemiz lazım.
Welcome home, good hunt.
Şöyle alacağımız edeceğimiz bir şeyler varsa onları da alalım. Öyle seviye atlamaya çalışırız. Molotov kokteyl alalım üç tane. Başka da aslında bir şeye gerek var mı? Her şeyden var üzerimizde. O yüzden gerek yok. Tamam. Artık kan yankılarını kullanabiliriz.
Welcome. Very well, let.
Aktar aktar. Tamam. Yasak ormana gidelim. Şimdi. İlk olarak burada abiyle konuşalım. Bu abi D L C ile geliyor. Onu da söyleyeyim.
Ah, a new face, are you? And an accomplished hunter, it would appear. <laughs> I am Valter, master of the League. Members of the League cleanse the streets of all, like any half-decent hunter ought to, you know? Haven't you seen enough of these wretched beasts? Sentence these fiends to death. What do you say? Yes, as a hunter well should.
Birliğe katıl diyoruz.
Commit this to heart. Our own Caryll Rune. Sim.
İlk Caryll rünümüzün bu mavi olanlarından, onlar zaten Covenant'larla geliyor genelde arkadaşlar.
The night brims with defiled scum and is permeated by their rotten stench.
İlkini kazanmış olduk.
Just think, hunt in <coughs> No, there is by the oath of the League, those who bear its rune, vermin writhe deep within all filth and are the all vermin. But the League exists, and so, until we are rid of all vermin, this bloody fate, do not expect the world to grasp our work. But remember, the Confederates will all and each.
Şimdi neymiş bu rün? Ona bakalım arkadaşlar. Eğer bir arkadaşınızla oynarsanız maksimum can, can puanınız yüzde iki artıyor. Gayet yüksek bir seviye. Özellikle can puanınız çok çok yüksekse bayağı bir üzerine ekleniyor. Ama biri varsa tabii yanınızda. Bir de birinin yanına gittiğinizde falan hani canınızın düzgün kalması için tabii.
Şimdi Ludwig'in silahı biraz underrated şu an ama olsun. Bir de bu çift elle kullandığınız silahlarda şöyle bir sorun var arkadaşlar. Aynı anda şey yapamıyorsunuz. Ee, nasıl söyleyeyim? Onu diğer moda geçirmeden silahla kullanamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şöyle yaklaşalım. Bir de bakın erişimi çok kuvvetlidir. Bayağı uzaktan erişiyorsunuz düşmana. Şuradan hasar şeylerini görebilirsiniz. iki yüz sekiz hasarı var. Ama tabii e, hasar olarak aslında birazcık gerisinde diğerine. Mesela şurada normal bir düşmana saldırarak onu görev gösterebilirim size. Şimdi normal silahımıza geçelim. Aa, düşürdüm direkt. <laughs> Görüşürüz. Vallahi görmeden şey yaptım ha. Burada meşale taşıyabilirsiniz. Normalde bakın burada da bir tane oluyordu da yok abi şu an. Şurada bir kısa yolumuz daha var ama şu anlık kullanımda değil. Pek umurumuzda değil o yüzden. Biz bir tepeye çıkalım. Bir etrafta ne var ne yok bakalım arkadaşlar. Burası geldiğimiz yön. Siz de görebilirsiniz. Şuradan çıkacağız. Silaha geri geçiyoruz çünkü sakat bir düşman geliyor. Teşekkürler canım. Çık bakalım yukarı çık. Şimdi karşıya geçtiğimizde bu dişlilerin üzerinden burada zehirli bıçakları buluyoruz. Bunlar da önemli. Şimdi şuradan aşağıya ineceğiz ama hemen inmeyeceğiz. Önce şuradan bir gidelim. Zehirli bıçağı da alalım yanımıza.
Şöyle gelelim. Biraz daha zehirli bıçak. Bu aslında şey, e, manidar bir zehirli bıçak. Çünkü burada bir düşman var.
Whoa! Blimey, don't scare me like that. On a night like this, I took you for a monster. Oh, thank the stars, you're fairly normal. Was it you who put down that awful beast? Ooh, that thing had me trembling, frozen in me boots. And then you came along.
Şimdi bu abi bir canavar geldiğini şey yapıyor, iddia ediyor.
Well, if you're a hunter, then would you know of any safe havens?
Burada tabii vereceğiniz cevaba. Eğer Odion Şepali'ne yollarsanız insanlar ölür. Her e, boss öldürdüğünüzde, ya belli bir aralıktan sonra kontrol ettiğinizde birilerini öldürüyor. Bu katil bu herif. E, Iosefka'nın kliniği, Iosefka'nın kliniğine yollarsanız zaten ne olacağını göreceksiniz. Bir tanesi gitti oraya. Bilgi vermekten kaçınalım.
Oh, yeah, of course not. I should have known. This whole place is falling apart. It's the curse of Yharnam. Oh, you find any... Oh, yeah, of course. This whole place... It's the curse of Yharnam.
Şimdi arkadaşlar bu abiyi,
Have you got a screw loose?
aha sıkıştık mı?
Or is it your animal intuition?
Bununla bu dar alanda kapışmanıza gerek yok. Zaten eğer zindanlara giderseniz bununla güzel güzel kapışmak zorunda kalıyorsunuz. Bıçağınızı alın. Zehirli bıçağınızı. Bırakın gelsin. Gördüğünüz gibi oldukça iyi vuruyor. Bir tane atıyorsunuz zaten oluyor. Bu, bunun, bunun ömrü bu kadar. <laughs> Birkaç kere attığınızda zehirli bıçağı ölecek zaten. Zehire karşı inanılmaz dayanıksız bir karakter kendisi. Aslında kapışması oldukça keyifli bir e, boss, boss aslında bu arkadaşlar. Ama çok dar alana hapsediyor size burada From Software. O yüzden zaten sürekli size zehirli bıçak veriyor. O aslında işin ipucu biraz da. Bir tane daha atalım. İşleri kolaylaştıralım.
Nothing less. You call me a beast? A beast? What would you know? I didn't ask for this.
Tabii işin acı, acı tarafı da bu arkadaşlar aslında. Doğal olarak yaratık olduğundan aleve karşı da bayağı dayanıksız.
Every last one of us.
Güzel. Bir adet canavar rünü de verdi bize. Buradaki mini boss'u da böylelikle halletmiş olduk. Şimdi geldiğimiz yönden geri dönüyoruz ama aşağıya atlayacağız bu sefer. Bakın şuraya. Topu aldık. Top çok etkili bir silah. Hatta bunun glitch'ini de buldular. Ama topla alakalı şunu söyleyeyim. S T R ve Dex gereksinimlerini, yani kuvvet ve yetenek gereksinimlerini karşıladıktan sonra herhangi bir şekilde bunlara puan vermeniz topun hasarını diğer silahlarda olduğu gibi arttırmıyor. Sadece nitelik gereksinim veriyor. Scale olmuyor. Bir silahın scale olmaması demek sadece onu upgrade yaptığınızda size hasar bonusu sağlayacak demek. Ama burada Ludwig'e baktığımızda Arcana, yetenek ve kuvvet. Üçlüyü görüyorsunuz nitelik bonusu kısmında. İşte bu seviyesi arttıkça daha da bu arada, e, düzelecek ve daha iyi hale gelecek. Hatta ona bağladığımız kan taşlarına, işte kan rünlerine bağlı olarak da bu değişecek. Kan cevheri işte. Doğru söyleyemedim bir an. Ona göre gelişecek ve çok iyi bir silah alacak. Aynı şey testere satırı için de geçerli. Ama bu silah scale olmuyor. Onu da bilmiş olun. Şimdi buradan geldiydik. İnelim aşağıya. Biz ormanın derinliklerine doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kadar aşağıya atlamama gerek var mıydı ya? Şuradan devam etsem. Değil mi? Heh. Çünkü burada bir tane düşman var. Önce onu halledelim. En sevdiğimiz düşman. Gel bakayım. Tutturamam sandım ya. Oh.
Kötü oynuyorum ama şu an. Şu an bayağı ölümü hak ediyorum. Ama en azından <laughs> finali fena yapmadım en azından. Kan ver şişesini, kan şişesini verdi ve kaybolmayı tercih etti arkadaşımız. Şimdi ikiz kan taşı parçası. Bol bol bulacağız burada bu arada. Bol bol bulacağız bundan. Ludwig'in kılıcını da en azından belli bir seviyeye getirebileceğiz böylece. Şimdi ben buraya geri atladım. Etrafı araştırmaya devam ediyorum. Parlayan sikke bulduk. Çok önemli bir şey değil. Şöyle etrafı araştır araştır gidin. Burada artık yılanlı bölge dediğimiz iğrenç yere gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Sezginizin düşükte kalmasına dikkat edin. Çünkü buradaki özellikle o ayaklı olan var ya, ayaklı yılan kafalı düşman. O bayağı farklı farklı yetenekler kazanmaya başlıyor. Şu abi işte. Öyle halledin. Halledin gitsin. Şuraya gelelim. Bunları da bir kısa darbe bir uzun darbeyle halledebilirsiniz. Panzehir taşıyın yanınızda. Hatta burada işte gereksiz olanları kaldıralım. Bir panzehir alın yanınıza. Çünkü zehir zerk etme ihtimali düşman, e, yüksek olan düşmanlar bunlar. Böyle transform atakla rahat rahat. Çok çok iyi bir saldırı bu ya. Gerçekten bayılıyorum bu saldırıya ben. Tak bir de geri şey yapıyoruz. Çok karizmatik değil mi ama ya? Ben, ben açıkçası çok karizmatik buluyorum. Ben testere satırından belki de o yüzden hiç vazgeçemiyorum arkadaşlar. Bir de e, Chicago'yu da çok seviyorum tabi. Ya o hareketi, o hareketi ay yap bakalım bir daha. Hadi bakayım yapabiliyor musun bir daha? Ha. Baksanıza ne güzel kesiyor ya. Tık tak. Tik tak.
Kan taşlarını bulmaya devam ediyoruz. İkiz kan taşlarını. Testere için çok gerekli değil. Çünkü Hemwick e, Kabristan yolunda bayağı bir bulduk aslında onlardan. Ama Ludwig için gere- gerekli. Şimdi bu birazcık daha zorlu değil aslında ama insanın canını sıkan bir düşman aslında. Bak böyle böyle bir manyak bu. Böyle Allah sizi. Şundan bir kurtulalım da. Böyle arkasına doğru geçerseniz bunu rahatlıkla halledebiliyorsunuz ama ya bir şekilde size saldırmanın yolunu hep buluyor bu ya. Tuhaf bir yaratık. Bir de arkadan enikleri de saldırıyor. Şöyle arkalara gidelim. Güzel. Berrak açık deniz. Güzel. Şimdi farklı bir yere geldik. Bir şu tarafa bir dakika. Şu tarafa bir bakalım önce. Oraya da gideceğiz zaten. Bakın burası manyak bir mekan. Bak görüyor musunuz? Önce küçükleri temizlemeye çalışıyorum fark ettiyseniz. Hep böyle bir arkasına doğru gitme eğiliminiz olsun. Sonra kesiyorsunuz zaten rahat rahat. Buralara falan gideceğiz zaten. Ha şuraya da gideceğiz zaten. Tamam, şu an ilerlemeye gerek yok o tarafa doğru. Şöyle bir gideyim.
Bu adi herifin de en büyük özelliği yanına summonları çağırması arkadaşlar. <laughs> O yüzden kendisini uğurluyoruz. Tam şu taraftan gideceğiz zaten. Buraya arka yoldan gelmiş olduk. Şöyle çaktırmadan bir ilerleyelim. Arka yola geldik şimdi. Bu yaratıklar aklınızda olsun. Bu yaratıklar önemli. Peki ben niye bu taraftan geldim biliyor musunuz? Şu arkadaki var ya, arkadaki sizi öldürebiliyor. Bu büyü gücüne sahip bu ikisi. Ve hakikaten çok tuhaf büyüleri var. Anında sizi parçalayabiliyorlar. İlginç bir yerden çıktık hatta şu an. Şurası zaten gideceğimiz yol arkadaşlar. Biz ama kısa yola erkenden ulaştık. Fazla riskli bölgelere girmeden. İyi vurdu ama ha. Eşyayı ver. Eşyayı ver. Heh. Eğer benim gibi çok peri yapmadan öldürüyorsanız, ben sürekli neredeyse peri yaparak öldürüyorum ya düşmanları. Eğer öyle öldürmezseniz arkadaşlar düşmanları, ee, şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Benim kadar kan yankısı biriktirmemiş olabilirsiniz mesela. Onun dışında ama zaten hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Burası değil.
Emin ne yapıyorsun Emin? Emin sakin. Böyle bir kısa yol yok. Hah. İn aşağıya. Buranın da kısa yolu bir tuhaf zaten ya. Kısa yol mu değil mi belli değil ya. Ama geri dönmeyeceğim tabii. Bayağı bir yaratık temizledim zaten. Ben normal yaşantıma devam edeceğim. Ha bak siz de temizliyor. <laughs> Bak nasıl kalmışlar bunlar böyle arada. Arada deride kalanlar bunlar arkadaşlar. Şuradan. Aa bu arkadaş hareketlenmiş. Gel bakalım. Burada trade yapmak en güzeli yani. O hasarı yiyorsunuz ama karşılığında tek vuruşta hem alıyorsunuz, zaten canınızı da geri kazanıyorsunuz. Buradaki en büyük sıkıntı iki tane birden olması. Daha büyük sıkıntıysa <laughs> Allah benim tutturamamış olmam. Ama sorun yok. Bir daha perileriz. Siz isteyin kardeş. Hadi bir peri daha gelsin. Of. <laughs> O da iyi hasar vurdu. Şu abi biraz güçlüydü. O tekte gitmiyordu. Onun sebebini de göreceğiniz şimdi. Burada bir şey koruyor. Kalın kan taşı parçası. Silahımızı artık upgrade etmek için bu upgrade parçasına ihtiyacımız var. Şöyle bir şey yapsak. Çık yukarı çık. İkiz kan taşı parçası yine. Bir tane daha.
Yani öldürdük mü öldürmedik mi bilmiyorum ama. Bir şey oluyor ama. <laughs> Bir şey oldu orada ama. Tamam, açık denizde aldık. Güzel. Şimdi Yasak Orman'ın büyük bir kısmını bitirdik ama halen gitmediğimiz, etmediğimiz, gezmediğimiz yerler var. Bir sonraki bölümde de onlara gideceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi çok geniş bir bölüm, çok güzel bir bölüm. Farklı farklı birçok yeteneğe sahip oluyorsunuz. Silahlarınızı kasma imkanınız oluyor. Yasak orman candır ama ne yapacağınızı, nasıl hayatta kalacağınızı biliyorsanız.